Şimdi bu gördüğünüz alanda 740 dönümlük bir alanda çok detaylı bir zemin etüdü çalışması yapıldı ve burada da zemin güçlendirilmesi şartıyla zemin artı 3 ve 4 kat yüksekliğiyle burada bir yapı yapılabileceği ortaya çıktı. Kardeş Azerbaycan'ımız depremin ilk günden itibaren hep yanımızda oldu. Buradaki Azerbaycan Mahallesi de son derece anlamlı. Çünkü bizim hemen arkamızdaki caddemiz Azerbaycan Caddemiz, hemen aşağıdaki caddemiz de Haydar Aliyev Caddesi. Dolayısıyla iki bu ana caddenin ortasında kardeş Azerbaycan'ımızın 1000 bağımsız bölümlük bir alanın Azerbaycan Mahallesi olarak tasarlanması ve onların desteğiyle yapılmasının son derece anlamlı olduğunu biliyoruz. Kendilerine de buradan teşekkürlerimizi Kahraman şehrimiz adına buradan bir kez daha iletiyoruz. Şehrimizin merkezinde ilk etapta iki kıymetli, iki değerli güzide kurumumuz, TOKİ'miz ve Emlak Konutumuz şehrin kentsel tasarım çerçevesinde bir proje yaptılar, başladılar, devam ediyor. Burada TOKİ'mizin burada yapmış olduğu Azerbaycan kardeşlerimizin desteğiyle bu proje hızla devam ediyor. İlk etapta şehir merkezinde 3500 bağımsız bölüm projelendirilmiş, başlamış idi. Geçtiğimiz hafta Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki Beyefendi şehrimizi ziyaretinde bu oranı 10.000'e çıkarttık. Yani şehrimizin merkezinde Trabzon Caddesi, yine burası Azerbaycan Caddesi, Sarayaltı, İsa Divanlı, Divanlı Mahallemiz, Tekke dahil olmak üzere şehir merkezimizde 10.000 bağımsız bölüm yapılacak. Ve şunu hep ifade etmiştik. Hemşehrilerimiz şunu söylüyorlardı. Bizim şehir merkezimiz yeniden ayağa kalkacak mı? Yine eski hikayemiz, eski ticaretimiz, eski fonksiyon olarak burada devam edecek mi diyorlardı. Kesinlikle devam edecek. 10.000 olan bu sayı inşallah bu ortaya çıktıktan sonra dönüşüm alanları genişleyerek de devam etmiş olacak. Burada tabii 10.000 Kardeş Azerbaycan'ın yapmış olduğu bu alan dışında da TOKİ Başkanımız, çok değerli başkanımız ifade etti. 2300 civarında bu alanda yapı yapılmış olacak. Bunlar da hızla devam ediyor. Hızlı bir şekilde ayağa kalkacak. Şunu her zaman söyledik. Bakın TOKİ'miz, Sayın Cumhurbaşkanımız bir yıllık hedef koymuştu. 6 ayda biten dair şeyler var, konutlar var. Burada da başladıktan sonra Allah'ın izniyle bir yıl içerisinde bunlar ayağa kalkmış olacak. Gördüğünüz gibi hızlı bir çalışma var. Bu alanda konut, iş yeri, sosyal donatı alanları, sağlık, eğitim, cami bunların hepsi olmuş olacak. Otoparkla ilgili her bir bloğun, binanın altında otoparkları olmuş olacak.